Günümüzde birçok insan kendisini mutsuz eden işe sahiptir. Belki saatler düzensiz ve uzundur, iş çok can sıkıcıdır, işveren nankördür ya da maaş tatmin edici değildir. Ama yine de bu evde hiç para kazanmadan oturmaktan çok daha iyidir, öyle değil mi? Bu soruya cevabınızı ve nedenlerinizi yorum kısmında belirtirseniz güzel bir beyin fırtınası yaratabiliriz. Ancak Manchester Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırmaya göre cevap belki de hayır. Önceki araştırmalar işsizliğin depresyon gibi sağlık belirtilerine neden olduğunu, hatta yüksek ölüm oranlarıyla bile ilişkili olduğunu ortaya koyuyor zaten. Ve işsiz kaldıktan sonra yeni bir iş bulmanın sağlığına, insan sağlığına katkısının çok çok daha faydalı olduğuna dair buluntular da zaten ortaya konuldu. Yine de mevcut çalışmaların araştırmacıları daha önce işsiz olan ve düşük kaliteli işlerle işbaşı yapan işsizleri, yani düşük iş tatmini veya düşük ücret veya iş koşullarının kötü olmasına bağlı işlerden bahsediyorum burada. Bu tür işlerde işbaşı yapanların sağlıklarında bir şey keşfettiler. İşsiz kalanlara kıyasla stres seviyeleri çok çok daha fazla çıkmıştı. İngiltere'de yapılan hayat kalitesi üzerine bir araştırmanın sonucunda bin yüz on altı İngiliz yetişkinin üzerine verileri kullandılar. Bu bin yüz on altı işsiz İngiliz vatandaşının ruh sağlıkları çok kötü işler ve kalitesiz işlerde çalışan vatandaşlara göre hemen hemen aynıydı. Yani ruh sağlıklarında herhangi bir değişme yoktu işsiz olmalarına rağmen. Ancak şaşırtıcı bulgu şu: araştırmacılar hormonlar, kan basıncı ve kolesterol gibi diğer biyolojik göstergeler, yani vücutta hastalığa işaret eden maddeler aracılığıyla stres düzeylerini analiz ederek kötü bir işte çalışmanın daha yüksek düzeyde kronik stresle ilişkili olduğunu belirlediler. Birçok insanın herhangi bir işin hiç çalışmamaktan daha iyi olabileceğine dair düşünmesine rağmen bu sonuç aslında oldukça beklenmedik bir durumdur. Ancak araştırmacılar burada işsizlerin oturup mükemmel bir işi beklemeleri gerektirdiğini de söylemiyor. İşsiz olmak büyük zihinsel sağlık sorunlarına yol açabilir, evet. Hatta bazı kültürlerde diğer devletlere veya diğer kültürlere göre diyelim bundan işsiz olan insanlar çok çok daha olumsuz bir şekilde etkilenebilir. Ancak araştırmacılar insanlara daha sağlıklı bir iş koşulu sunabilmek için veya kötü iş koşullarının insanların sağlıklarında ne gibi olumsuz etkilerine yol açtıklarını ortaya koyabilmek için bu araştırmalardan yararlanması gerektiğini işaret ediyor. Her iş hiç çalışmamaktan daha iyidir. Acaba gerçekten öyle mi? Ya da en azından işsizlik sonrası fiziksel ve zihinsel sağlığın korunması söz konusu olduğunda düşünce bu şekilde. Gerçekten de birçok çalışma uzun süreli işsizlerin depresyon ve anksiyete oranının en az iki katına ve kalp krizi, felç oranlarının daha yüksek olduğunu ortaya koymuştur. bin dokuz yüz seksenlerin durgunluğunu atlatan Pensilvanya erkekleri üzerinde yapılan bir araştırma, işten çıkarıldıktan bir yıl sonra erkeklerin ölme riskinin iki katına çıktığını ortaya koydu. Halk sağlığı araştırmacısı Harvey Brenner, işsizliğin daha büyük bir ölüm riskiyle ilişkili olduğunu gösteren ciddi bir çalışma ortaya koyup iki bin iki yılında istihdam sosyal statünün temel unsurudur diye bir görüş ortaya koydu. Bu ifadeye göre insanlar depresyona, kardiyovasküler hastalıklara, hatta AIDS'e ve diğer birçok hastalıklara karşı daha hassas bir hale gelir. Ancak yeni bir çalışma, kelimenin tam anlamıyla herhangi bir işin, en azından sağlık sorunları söz konusu olduğunda kötü bir işin hiçbir işte çalışmamaktan daha iyi olduğu fikrini bir nevi değiştirdi diyebiliriz. İşte bu çalışmaya göre bazı işler kronik rahatsızlıkları veya insan hayatında ömür boyu sürmesine devam edecek hastalıkları tetikleyebilir ya da ortaya koyabilir. Burada aslında çalışma sadece bedenle yapılan işlerden veya uzun çalışma koşullarından ya da sağlık koşullarının kötü olduğu çalışma şartlarından bahsetmiyor. İş dünyasında gerçekten öyle meslekler var ki bunlardan biri de çağrı merkezi olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok zor çalışma şartları.
Buradaki verici direği ne o zaman? Sen mi vereceksin, direk mi verecek? Birinizin vermesi lazım ki telefon çeksin. Bu direği var ya senin ta
Psikolojik olarak insan sağlığını ilerleyen yıllarda ciddi anlamda olumsuz bir şekilde etkileyebilecek sonuçları gösterebilmekte. Fakat işte bu çalışmaya göre bu tür ağır şartlarda yapılan işlerin sonuçları çok çok uzun yıllar sonra ortaya çıkabilir. Yani hemen gözükecek diye bir durumda söz konusu değil. Çalışmaya geri döndüğümüzde çalışmaların başladığı iki bin dokuz yılında Birleşik Krallık'ta yaşları otuz beş ile yetmiş beş yaş arası değişen bin yüz on altı kişiyi incelediklerinde iki yıl boyunca denekler iş bulduysa araştırmacılar işlerinin onları ne kadar endişeli hale getirdiği, işlerinden ne kadar memnun oldukları, ne kadar özerklik ve güven yaşadıklarına dair ne ve ne kadar maaş aldıklarıyla ölçtüklerinde iş kalitesi seviyelerini ölçtüler. İşsiz kalanlarla karşılaştırıldığında daha düşük kaliteli işlere geçenler böbreklerin ne kadar iyi çalıştığının bir ölçüsü olan daha yüksek iltihap belirtilerine ve daha düşük kreatin boşluk oranına sahip oldular. Bu arada daha iyi işlerde olanların iltihapları çok daha azdı. Sağlığı yerinde olanların ilk etapta herhangi bir iş bulma olasılığı çok daha fazlaydı. Bu nedenle bulgular başlangıçta deneklerin sağlık durumuyla açıklanamıyor. Belçika'da yapılan başka bir araştırmaya göre ise güvencesiz iş istihdamlarının çalışanların genel ve zihinsel sağlıklarını göz önünde bulundurduklarında en zararlı iş türü olduğunu açıklıyor. Standart yaşam koşullarını göz önünde bulundurduğumuzda işsizler ile kötü bir iş deneyiminde olan bireyler arasında fiziksel sağlık ve ruh sağlığı açısından neredeyse çok az bir fark olduğu ortaya konuldu. Kaliteli işlerde işe başlayanlar ile işsizler arasında yapılan araştırma sonucunda kaliteli işlerde işe başlayanların mental olarak sağlıkları çok daha iyi olduğu ortaya konuldu.
Ancak düşük kalitede işlere geçenlerin ruh sağlığında herhangi bir iyileşme görülmedi. Yani işin kısacası asgari ücretle olan bir iş, çalışanların veya yeni bir işe başlayanların ruh sağlığının düzelmesinde hiç de etkili değildi. Bu çalışma A B D gibi ülkelerde yeterli bir genelleme olmayabilir. Yani sonuçta İngiltere'de yapılan bir araştırma ve İngiltere'nin sosyal statüleriyle Amerika arasında ciddi farklılıklar var. Amerika ile kıyaslanıldığı zaman nispeten çok daha iyi durumda İngiltere bu konuda. Yani İngiliz işsizlerin sağlık problemleri ortaya çıktığı zaman İngiliz hükümeti Amerika'ya göre bu konuda çok daha fazla destek veriyor. Ama yine de bu durum ne kadar refah seviyesi yüksek olsa da dünyadaki bütün ülkeler için geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Ve daha yüksek biyolojik göstergeler kötü işlerde çalışanların daima hasta hissettiklerine ve hasta gibi olduklarına dair de bir belirti ortaya konmamakta. Çünkü bu uzun bir süre sonra ortaya çıkabilecek belirtiler arasında gösteriliyor. Aslında uzun süre boyunca devam eden ve kapsamlı araştırmalar sayesinde zaten işsiz kalmanın ne kadar insana zararlı olabileceğine dair araştırmalar ortaya konulmuş ve bunun sonuçları açıklanmıştı. İnsanlar genellikle yüksek tansiyon ve diyabet gibi ciddi semptomlar göstermeye başlamadıkları sürece strese bağlı olan sorunlarını pek de fark etmezler. İşte bu yüzden toksik bir işin etkilerinin yıllık fiziksel muayenenizde ortaya çıkmasının ya da çıkmaması pek muhtemeldir ve bunun ortaya çıkmaması uzun bir süre boyunca yıllar alabilir. Ama stresli ve uygunsuz olan her şey gibi kötü bir iş fiziksel sağlığınızda ya da ruhsal sağlığınızda ilerleyen yıllarda olumsuz etkiler bırakması pek muhtemel. Yani evet, işsizlikten normal şartlara ya da daha yüksek statülere sahip bir işe geçtiğinizde yaşanan olumlu biyolojik değişmeler yıllarca ortaya konuldu ve ispatlandı. Fakat düşük kalitede bir işe başlamanın hiç çalışmama ile kıyaslanmasında durum hiç de iç açıcı olmuyor. Hatta uzun vadede mutsuz olduğunuz bir işe devam ettirdiğiniz takdirde strese bağlı sağlık sorunlarının ortaya çıkması pek muhtemel. Hatta burada şöyle bir avantaj bile var. Herhangi bir işte çalışmayan birinin kötü bir işte çalışan birine göre çok daha iyi bir iş bulma şansı daha yüksek.
Günaydın. Chris Gardner. Chris Gardner, görüştüğümüze sevindim.
Merhaba Chris.
Chris Gardner, merhaba. Ee, ben dışarıda yarım saattir oturuyorum ve buraya böyle gelmemi açıklayabilecek bir hikaye bulmaya çalışıyordum. Yani bu şekilde.
Yani zaten bir işim yok, ne kaybedebilirim ki motivasyonuyla gitmiş olduğunuz görüşmelerin olumlu sonuçlanması daha muhtemel. Fiziksel ve zihinsel sağlığınız iyi olmadığı sürece o işi kapmanız da bir o kadar zordur. Yani özetle eğer kaliteli bir hayat istiyorsanız kaliteli bir işte çalışmanız gerekmekte. Emeklerinizin karşılığını aldığınıza fiziksel ve ruhsal olarak inanmış olmanız sizi tam anlamıyla mutlu hissettirecek. Ve son olarak, evet asgari ücretli arkadaşım, çok haklısın.
Bir hayalin varsa onu koruman gerek.
İnsanlar bir şey yapamaz ve senin de yapamayacağını söylerler. Bir şey yapmak istiyorsan gidip onu zorla al.